Selamlar arkadaşlar.
Oyun kim bu ise süper nasıl bir ise
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır turnuva videosu atmıyorduk. Ve şu an bulunduğumuz turnuva arkadaşlar Red Bull Türkiye finali arkadaşlar. Biraz kayda geç girdim maçtan dolayı. Şu an arkadaşlar rakip takımı 2-0 yeniyoruz ve bu maçı da yenersek arkadaşlar Türkiye şampiyonu olarak Red Bull'da başarımızı elde ediyoruz. Sonrasında da Avrupa bölge elemelerinde oynayacağız arkadaşlar. Belki de bu videoyu izlediğinizde çoktan Avrupa elemelerini oynuyoruzdur. Öyle de söyleyebilirim sizlere. Çünkü biraz geç düşecek bu video karşınıza. Evet arkadaşlar, rakip takım Herald da buraya bir denemede bulunabilecek miyiz? Evet. Şöyle arkaya üçlü bir hoplatma. Vay'ı da arkaya göndermeden kesiyoruz. Çok güzel bir kesiş oldu. Bizim Ezreal ultisine güzel bir dodge. Evet, Rakan'ı Galio charm'ıyla tuttuk. Buradan 2 kill aldık ama rakip takım da Herald'ı aldı karşılığında. Arkadaşlar sizlere birkaç duyurum var. Öncelikle ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkürler arkadaşlar. Hani şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'nin gelmiş gelebilecek en iyi içeriğini atıyorum YouTube'a. Hani Avrupa'da Challenger Rank birincisi oluyorum. Video arkadaşlar 5000, 6000, 7000 izleniyor. İsyan etmiyoruz arkadaşlar. Zamanla umarım düzelecektir. Ama hani içeriğe rağmen olmuyor. Biraz da like'larınıza dikkat ederseniz, like atmayan kardeşlerimiz like atarsa, yorumlarınızı esirgemezseniz eminim bu daha da düzgün şekilde ilerleyecektir. Bu yüzden like'larınızı esirgemeyin. Kanalımız 20.500 aboneye ulaştı. Kutluyorum buradan tüm Bambi ailesini arkadaşlar. Bu şekilde sizler için çok güzel bir içerik planladım. Onu anlatacağım şimdi. Şu direkte bir fight atalım. Riven ölü. Girmek istemiyorum oraya. Riven gelince gireceğim oraya. Ya Bulut Ejderi arkadaşlar çok önemli bir ejder. Galio çok güzel girdi. Hemen follow atacağım. Biraz daha erken gelebilirdim ama <laughs> Blue'da kaldım. Evet. En azından Magenta'yı düşürelim. Evet, çok güzel. Bir kill aldık ama mid kulemiz gitti. Akali Vay'ı kesiyor arkada. Bir şeyler oluyor. Ben gidip Herald'ı tutacağım. Evet, Herald iki kuleye kafa attı. Burası çok iyi değil. Neyse arkadaşlar, size şöyle bir duyurum var. Şimdi önceden de böyle içerikler vardı LoL PC'de. Ama Wild Rift'te hiç yapan olmadı. İşte beni yenene bu kadar RP gibisinden hani LoL PC'de oluyordu böyle şeyler dostlarım. Bu yüzden ben de Wild Rift'te denemek istiyorum bunu açıkçası. Yapalım diyorum.
Beni yenene bu kadar RP, bunu belirleyeceğim miktarını. Ama tabii ki 6450 falan olmaz, abartmayın. Ama minimum bir skin değerinde, yani 990'lık bir skin değerinde hediye veririm beni yenene 1 vs 1'de. Böyle de bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda videomda yer alacaksınız. Aynı zamanda benimle tanışıp sohbet edeceksiniz ki ama bunun için videoma çıkmanıza gerek yok. Discord'umdan bana yazan herkese cevap veriyorum. Açıklama kısmının en üstüne Discord linkini bırakacağım. Benimle 1v1 atma şansını Discord'umdaki kişiler yakalayacak. Discord'dan duyuru atacağım. Sesli olacağım. Discord'uma çekeceğim o arkadaşı. O şekilde ilerleyeceğiz dostlarım. Dediğim gibi yani Discord'a katılmayı unutmayın. Discord bunu neden söylüyorum? Discord çünkü duyurularımı ilk orası görüyor. Aynı zamanda benimle sesli sohbet etme şansı, takım bulma şansı, her şeyi Discord'da elde edebiliyorsunuz ve tamamen, tamamen ücretsiz ve bana da bir kazancı yok. Hadi niye bu kadar ısrar ediyor, hadi bana bir kazancı olsa desem. Bana tek kazancı sizlere daha hızlı ulaşmam. Mesela bir video paylaştığımda ilk başta oraya duyurusu geçiliyor. Kanal bildirimini açmayan arkadaşlar olsa bile oradan hızlı şekilde ulaşabiliyorum. Bu yüzden Discord benim için ve hatta herkes için çok önemli. Dediğim gibi o video fikri hakkında dediğim gibi bu şekilde bir video düşündüm dostlarım. Bu şekilde yapacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü yani beni yenen olursa veririz RP. Ki olur, 1 vs 1 de çok iyi değilim. Dediğim gibi Discord'dan seçelim bunları da. Bu şekilde yapalım canlarım. Yorumlara vereceğimiz sayıyı da şimdiden verelim artık. Buraya kadar izleyen adam gibi adamlar yoruma bu sayıyı yazsın ki görelim. 50. Yani 50. Galio'dan güzel bir charm geldi. Keşke base atmasaydım. Bunu niçin yapıyoruz? Aktiflik testi aynı zamanda. Aynı zamanda videoya girip çıkıyor musunuz? Video beğeniliyor mu vesaire. Bunları görüyoruz. Evet, güzel bir ulti tuttu Tulkas'tan Magenta'ya. Bu arada yakında çok büyük daha bir duyurum olacak. Aa, kesmiş. Görüşümüz yoktu. Neyse, büyük bir duyurum daha olacak. Bunu yakın zamanda sizlere duyururum. Umarım planladığım gibi giderse işler çok daha güzel şeyler olacak. Wild Rift hakkında planlarımız var. Yani zamanla ilerliyoruz dostlarım. Siz de yerlerinizi almaya başlayın derim. Wild Rift cidden 2022 Şubat, Mart gibi artık high düzeyine ulaşacak. Çok güzel şeyler olacak, emin olabilirsiniz. Bu yüzden şimdiden yapabileceğiniz her şeyi yapmaya çalışın derim ben. Profesyonele eğitebiliyorsanız kendinizi profesyonele eğitin. Eğitmenize yardımcı olmamı istiyorsanız ben de yardımcı olurum bizzat. Evet, çok güzel Galio girdi ama burada biraz eksiz çıkmamız lazım. Şöyle EQ yapalım. Tulkas geldi. Aslında 3 vs 4 oynanabilir mi burası? Akali'ye birileri gitmek zorunda.
Evet, Renekton gitti ama bizim Galio'muz eksik. Neyse, biz dümdüz başlayabiliriz bu ejdere ya. Çekelim mi? Evet, dümdüz başlayacağım. Fight'a döneceğiz. Fight önemli olan. Şöyle EQ bakacağım düzgün şekilde. Çok güzel hoplattım. Ultiyi aldım. Tulkas içeriye girdi. Şöyle çıkıyorum ben. Evet, ben ölmek istemiyorum ama beni öldürtmeyin arkadaşlar. Evet, çok güzel. Ölmedik. Vi de ölecek mi? Evet. Tulkas da Vi'yi kesti. Zed umarım ulti atıp beni kesmez. Tek dileğim bu şu an. Gayet güzel oynadık burayı. İstanbul Vikings takımı zaten biliyorsunuzdur. Ünlü bir takım karşı takımda. Eski mid'deki takım arkadaşım var karşı mid'de, Simpmani. Onu da hatırlıyorsunuzdur. İlk takımındaki mid lane. Bu şekilde karşı takımda finalde kalan diğer takım karşımıza. Şu an 17'ye 5 genel skor. Dakika 10.30. 15 kill'de 13 katkım var. Bu arada hiç kill almadım. Jarvan'da böyle oynamanız gerekiyor. Biraz da carry potansiyeli olan karakterlere kill salmalısınız. Jarvan ne yapar? Yine bir temel damage'ı var. Bunu atar. Temel damage'ından sonra yapacağı şey zaten engage başlatmak. Shot kalırsınız zaten jungle'da. Ya engage atıp orada ölmemeniz lazım ultinizdeyken. Değilse ultinizi alır almaz ölürsünüz adamlara. Engage'inizin hiçbir anlamı kalmayacaktır. Bu yüzden bu şekilde oynamalısınız. Evet, şurada bir hain pusu atıyoruz. Vi geldi buraya. Vi'yi biraz şöyle EQ menzilim yetmiyor ama Vi çünkü çok hızlı. Ultimizi alalım. Galio gelemiyor. Galio'nun ermedi. Ah be, W erken kapatsaydı çıkamayacaktı. Ama anla ki burada bir an sayıları çoğaldı. Şöyle bir EQ atıp zıplatalım. Magenta ultisini harcadı. Simpani geldi. Şöyle bizim çocuğu kurtarmaya çalışacağım ama Lonely Kid çıkacak gibi durmuyor hiç oradan. Evet. Burası kötü. Yani Riven geldi. Şu an hala denenebilir. Şöyle Vi'yi bir kaldırdık. Galio'dan süper bir ulti geldi. Gayet iyi bir ulti. Gayet iyi bir ulti. Mage de düşecek. Evet, Mage'nin de çıkma şansı yok buradan. Kaldıracağız ama kill yine bize kalmıyor. 16 asistimiz var. Yani 21 kill'de 17 katkımız var ama evet, Zed'e bakalım. Zed de çıkabilecek gibi durmuyor. Ultisi varsa birini kesebilir ama EQ'mu yedi. Smite'ımı da yiyip düşecek mi? Kill'i ben alayım artık. Ve ben <laughs> aldım, gayet iyi. Güzel bir kill düştü evet üzerimize. Evet dostlar, mid'de bizim takıma bir baskı geliyor. Gördüğünüz gibi toplanıyorlar üstüne. Biz de hızlıca Akali Riven ben minimap'ten görebileceğiniz üzere üstlerine doğru gideceğiz. Şöyle güzel bir engage. Aa, engage'imi bozdu. Önde tanklayarak devam edeceğim. Gargoyle da açtım. O sırada bizim takımımızın hasar çıkartması gerekiyor. Ve Lonely Kid ve Nakris rakip takımı parçaladı bile. Evet, Zed bana gelecek. Flash'ımı atacağım, W'mu atacağım. Ama Roket kemer bozdu. Roket kemer bozdu bizi. Yapacak bir şey yok. Anti.
Evet, ejder çıkıyor. Rakip takım ejdere savaşacak mı savaşmayacak mı hiçbir fikrim yok. Ama ejder alev ejderi, yani kesinlikle buraya gelip en kötü çalmayı denemesi lazım rakip ormancının. Ama %50 %50'ye girilmez böyle durumlarda arkadaşlar. Yapmanız gereken fight'a dönüp zaten güçlüyseniz adamları kesmektir. Gördüğünüz gibi arkaya hızlıca gideceğiz. Orion'u aldım ultime. Nereye kaçıyorsun? Aa, kaçtı harbiden. Evet, Nakres flash'ını vurdu. Vi nerede bilmiyorum ama Drake'e devam ediyor olabilir. Evet, bakın Drake jungle'a doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi birisi var orada. Xayah olduğu için Vi da burada. Evet, Vi biraz kovalambaç oynatır bize. EQ acele edip de atmamam lazım. Evet, ama kaçabileceği bir yer yok tabii ki. Aa, yine EQ'mu pazara attı. EQ'su yavaş olduğu için karakterin. Gargoyle Stera da bitti. Ölmekten başka çaresi kalmadı. Alev ejderini alacağız. Zed'i de kesmeyi başarmış bizim takım oyuncularımız. Skorum çok güzel değil mi bu arada dostlar? 2-2-22. Görüyor musunuz? Harbiden çok güzel duruyor. 2-2-22. Buradan bir turda Nash patlar mı bilmiyorum. Bence Nash burası. Akali çok güzel girdi içeri. <laughs> Zed ona girdi. Zhonya. Evet, Zhonya basmasa ölebilirdi. <laughs> Galio'dan mükemmel bir flash geldi. Evet, Baron almaya gerek kalmamış arkadaşlar. Rakip takım biraz bu konuda aceleci davrandı. Biz de oynayalım üstlerine. Bir tur bir inhibitor alalım burada. Hatta fight atabiliyorsak 3 vs 5 dive atılabilir. Şöyle ultiyi açtım. Gargoyle'ımı açtım. Ben burada tanklayacağım. Renekton düşmedi. Yani neyse, inhibitor aldık ama kill alamamamız enteresan. Çok da güzel girdiğimi düşünüyorum çünkü oraya. Evet, burada da kurt yokmuş. Yani kurdun olmaması da üzdü beni. Şöyle red buff'ını Riven'e aldık ve orada bizim çocukların üstüne geliyorlar. Hızlıca Riven'le oraya gideceğiz. Rakip takımda Xayah. Bizde ise Akali yok. Şuraya ultim yok. Güzel bir ulti basabilirim ama 2 vs 4 kazanırız biz burayı diyoruz. Ve devam ediyoruz Nakres'le. Ultim geldi. Şu Nakres devam et. Nakres'le şöyle güzel bir giriş yapalım. Şöyle ultimi alıp direkt kesiyorum. Evet, Batuhan Diyar, senin de kaçacak bir yerin yok gibi duruyor. Nakres'in yetişmesi lazım sadece. EQ'yu sağ tarafa kaçamasın diye attım. Sol taraftan da gidecek bir yeri yok. Ve buradan Nakres'le 2v5 atıyoruz rakip takıma resmen. Yani gayet iyiydi. Şu an Nash almamız gerekiyor ama hala rakip takımdan Vi yokken. Zed eminim Simpani'yi tanıdığım için şu an Nash aldığımız düşünerekten buraya deneyecektir. Biz de onu keseceğiz. At ultini. Evet, çok güzel. Bait'i istediğimiz gibi oturdu. Kaçacak bir yeri var mı? Varmış. Yani var. Ne diyelim. Oo, ne yapıyor bizim Lonely? Lonely Kid yok etti Xayah'ı. Xayah'ı cidden tam kelime manasıyla yok etti. Yani Nash almaya gerek kalmıyor gibi.
Kule açalım, bir şey yapalım. Gel gel direkt gir buraya ya. Vakit kaybına gerek yok. Skorumuz 3-2-26 ya. Harbiden çok fazla kill dökülen bir maç oldu. Kanlı bir maç oldu. Bunu söyleyebilirim. Koruyucum bitti. Savunma itemi de bitti. Ezreal yukarıya gidiyor. Bir şeyler dönüyor arkadaşlar. <laughs> Allah anlamadım. Evet, Nash'in burada bir fight çıkacak muhtemelen. Ezreal'ı Zed yukarıda kesti. Rakip takım fight'a zorlamak için Nash'e başlıyorum. Gelsinler fight atalım, yoksa oyun pek hayra alamet yerlere gitmiyor. Evet, Vi gelesiye kadar bitireceğiz muhtemelen bu arada. Galio W ile tutabilir. Rakan girmen hiçbir şey değiştirmeyecek. Nash'i bize verdiniz. Burada bir fight ama sayımız az gibi ama şöyle çok güzel bir giriş yaptım içeriye. Galio ultisi de daha iyiken Harry Potter'ın çıkacak bir noktası kalmıyor. Yanında Rakan da düşüyor. Renekton da Q'ma esir olarak düştüğünde evet, Galio'dan güzel bir charm daha geldi. Şöyle EQ flash'la arkaya geçtik ama ne oluyor bilmiyorum. Galio'yu kurtarmaya koşacağım. Evet, Nakres vs Magenta dönüyor. Onun base'ini bozacağım ya. Base atıp full canlı oynamasın. Kesebilir miyim? Yani zor gibi, biraz yoğumusu var. Evet, Akali teleport attı. Oyun bitiyor midden arkadaşlar. Şu an video izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüşmelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Like unutmayın.